Sevgili izleyenler, şimdi biraz önce izlediğimiz gariplikle ilgili Ankara stüdyolarımızda. Hamdiciğim dediğim gibi buradan bak bölüyoruz, tamam mı? Bu stüdyoda olsa da altına Ankara yazdım mı o Ankara. Tamam mı? Heh. Ankara stüdyolarımızda bir doktor beyefendiyle karşılaşacağız şimdi. Oturacağız. Link hazır mı? Hazır mı link? Şunu da kapatayım da şey olmasın. Hazır mıyız? Evet sevgili Memduh. Nasılsın?
Teşekkür ederim Engin. Beni yayına bağlamandan dolayı çok mutlu olduğumu sana söylemek zorundayım.
Memduh'cum, haberimizi beraber izledik. Sen Ankara'dan tabii dahil oldun olaya, katıldın. Çünkü şu anda sen Ankara stüdyosundasın ya. O yüzden şeysin, katıldın oradan izledin. Ne diyorsun? Bu hastalığın tedavisi nasıldır? Nasıl çözülür? Neler yapsın sevgili Samim Levent? Böyle bir uzman yardımı olarak ona bir şey yapalım dedim. Buyurun.
Evet, bizim bu küfür dediğimiz olay insanların kendi temalarından yola çıkarak buldukları bazı kötü sözler ve bu sözlerin akabinde meydana gelecek elem verici olaylarla sonlanabilecek son derece tehlikeli, imkansız değil ama yapmamalarını önerdiğim bir olaydır. Sadece tipe dayalı, dış görünüşe dayalı küfürler etmeliyiz. Mesela senin şu göbeğin ne kadar büyümüş, ne kadar da şişko patates olmuşsun gibi veya suratında tip yok tavuk sümüğü gibi böyle nacizane küfürler edersek kavgada çıkmaz. He, ben bilmez miyim mesela senin demesini ben bilmez miyim? Bilirim tabii ama İnsanlara bu şekilde yaklaşıldığında karşıdan garip tepkiler almak mümkün. Önemli olan temayı iyi seçmek Engin.
Bu muydu yani bütün anlatacağın senin? Boşuna mı aldık seni doktor olarak? Bak şimdi ne yapıyorum ben? İyi izle beni. Al bakalım sana bu. Yetmezse bir de bunu da al bakalım bir de. Bir de bunu da al. Sevgili izleyenler görüyorsunuz Ankara'ya topak topak kağıt fırlattım bu terbiyesiz adama. Hiçbir şey bildiği yok. Küfürle ilgili abuk sabuk. Yok efendim tematik olurmuş da işten gibi. Hadi oradan al bunu buradan. Al bunu buradan. Aldın mı bunu buradan? Aldın mı Hamdi? Sevgili izleyenler almadıysan kafana yersin kağıdı bak. Aldın mı? Hadi buruştum atayım yine de. Terbiyesizler.